Düşüncelerinize kapılıp gitmeyin. Tüm sahte davranışları bırakın. Tüm yaralarınızı ve kendinize acımayı geride bırakın. Hoşlanmadığınız bir konumda veya durumda olduğunuz için kendinizi kötü hissetmeyin. Çünkü bu sadece sizi orada daha uzun süre hapsedecektir. Her şeyi bırakın, kontrolü bırakın. Organik Zeka'ya hoş geldiniz. Özgürlük sizin gerçek özünüzdür. Her zaman öyleydi ama siz düşüncelerin ve zihnin bu özgürlüğü saklamasına ve gizlemesine izin veriyorsunuz. Düşüncelerinizin kontrolü ele geçirmesine izin veriyorsunuz. Gerçek olduğuna inandığınız bir rüyaya, kurguya hapsolmuş durumdasınız. Müdahale etmeyin, sadece gözlemleyin. Tepki vermeyin. Yüksek doğanızın farkına varın ve sorunlarınızın sizi etkilemesine izin vermeyin. Anlayın ki siz sorunlarınız değilsiniz. Siz düşünceleriniz ya da zihniniz değilsiniz. Onlar sadece sahip olduğunuz araçlardır. Onlarla özdeşleşmeyin. Düşüncelerinizi kontrol altında tutun ve size hükmetmelerine izin vermeyin. Sizin işiniz sadece tepki vermeden gözlemlemektir. Sessizce tanık olun. Düşüncelerinizle savaşmayın. Onlar çok ısrarcı olabilirler. Onları beslemeyin. Sadece gözlemleyin. Onlara enerji vermezseniz çözülene kadar nasıl güç kaybettiklerini göreceksiniz. Bu yolda ilerledikçe daha sakin, daha sabırlı olacaksınız. Öfke, üzüntü, kıskançlık veya haset gibi düşünce ve duygularınızı gözlemleyeceksiniz. Daha önce tepki verip kendinizi kaptırdığınız bu duyguları şimdi varış noktanıza gitmeyen bir trenin geçişini izlemek gibi sakinlik içerisinde gözlemleyeceksiniz. Sadece geçip gitmesine izin vereceksiniz. Böylece düşüncelerinizin geçip gitmesine izin verecek ve gün boyunca bozulmamış huzurunuzda, dinginliğinizde kalmaya devam edeceksiniz. Bizler gün içinde yaklaşık 60.000 düşünce üretme kapasitesine sahibiz. Bunların %95'i kendiliğinden ortaya çıkar ve her gün tekrarlanır. Ve bunlar arasında en yüksek oran %80'le negatif düşüncelerdir. Bu bilinçsiz ve tekrarlayan düşüncelerle meşgul olmayarak kendi yararınıza kullanabileceğiniz çok fazla enerjiyi serbest bırakacaksınız. Kendinizi çok daha enerjik ve pozitif hissedeceksiniz. Yavaş yavaş daha yansıtıcı olur, yargılamadan gözlemler ve dış dürtülere daha az tepki verirsiniz. Sakinlik ve bilgelikle hareket edersiniz. Kendinizi kıyaslamayı ve başkalarıyla rekabet etmeyi bırakırsınız. Sadece kendiniz üzerinde çalışır, kendinize özen gösterirsiniz. Zihinsel kafa karışıklığı yargılamadan veya ima etmeden gözlemlendiğinde yavaş yavaş azalır. Otomatik ve müdahaleci düşüncelere dikkat etmeyerek veya onları beslemeyerek zamanla enerjilerini ve güçlerini kaybetmelerini sağlarsınız. Böyle türde düşüncelerin yoğunluğu azalır ve onları kendinizden uzaklaştırırsınız. Bu süreç başlangıçta kademeli olabilir. Ancak sabır ve öz farkındalığın gerçek özgürlüğün anahtarları olduğunu aklınızda bulundurun.
Er ya da geç eskiden sizi rahatsız eden şeylerin artık üzerinizde hiçbir gücü olmadığını fark edeceksiniz. Çevrenizdeki insanlarla yaşadığınız çatışmalar bile siz durduğunuz için sona erecek. Artık herhangi bir şey telafi etmeye çabalamak yok. Artık bir şey kazanma çabası yok. Artık doğru kitabı, doğru öğretmeni ya da doğru doktrini bulmaya ihtiyacınız yok. Bir şey iyi ya da kötü göründüğünde bunu sadece gülümseyerek kabul edersiniz. Çünkü bedeninizden ve zihninizden kopmuş ve olup bitenlerin size değil benliğe, egoya ait olduğunu fark etmeye başlarsınız demektir. Gerçek doğanız mutlak gerçekliktir, saf bilinçtir ve hiçbir şey sizi rahatsız edemez, hiçbir şey size zarar veremez. İlerleme kaydettikçe bedeninizin ve zihninizin sizin için daha az önemli hale geldiğini ve artık onlarla kendinizi tanımlamadığınızı fark edeceksiniz. Bedeniniz veya zihniniz olarak değil, mutlak gerçeklik olarak, bilinç olarak var olduğunuzu kavruyor, hissediyor ve deneyimliyorsunuz. Bilinçli birleşmeye ve gerçekliği farklı şekilde hissetmeye başlıyorsunuz. Merkezlenmiş ve özgür kalmaya devam ediyorsunuz. Dolayısıyla endişelenecek, korkacak hiçbir şeyin olmadığı bir durumdasınız. Hiçbir şey sizi rahatsız edemez. Hiçbir şey size zarar veremez. Biri size ne söylerse söylesin, gözlerinizle ne görürseniz görün, hiçbir şey sizi etkileyemez. Çünkü siz zihniniz değilsiniz. Dünya devam ediyor. İnsanlar her zaman ne yapıyorsa yine onu yapıyor. Yine de siz her şeyi farklı görüyorsunuz. Artık dünyayı eskiden gördüğünüz gibi görmüyorsunuz. Bu bir dergi okumak gibidir. Dergideki görseller önünüzdedir ama siz ne dergi ne de görselsinizdir. Kim olduğunuz bir sır olarak kalabilir. Nihai gerçeklikte bildiğimiz, tasarladığımız gibi bir şey yoktur. Siz onu ifade edebildiğiniz sürece o yanlıştır. Onun hakkında düşünebildiğiniz sürece o mevcut değildir. Düşünce yoluyla gerçekliği ya da mutlak doğruyu bulamayız. Gecenin karanlığında bir fener olursunuz. İnsanlar kendiliğinden size gelirler ve etrafınızda kendilerini iyi hissederler. Siz huzuru buldunuz. O zaten hep oradaydı. Aslında hiçbir şey bulmadınız. Sadece kendiniz oldunuz. Evren sizin dostunuzdur. Sizin tarafınızdadır. Size karşı olan hiçbir şey yoktur. Aslında o ve siz aynısınız. Size karşı olan tek şey düşüncelerinizdir. Zihninizi susturmayı öğrenirseniz hiçbir sorun yaşamazsınız. Hayatınızda sahip olduğunuz tek yük kendi zihninizdi. Otomatik ve zorlayıcı olan zihninizdi. Zihnimiz üzerinde kontrolümüz olmadığında bizi yönlendirir ve bu her zaman doğru yönde olmaz. Bu başıboş atların çektiği bir at arabasına binmek gibidir. Yönsüz ve anlamsız bir şekilde koşar durur. Yapmamız gereken atların insafına kalmış bir yolcu olmayı bırakmak ve arabayı istediğimiz hedefe doğru yönlendirmek için dizginleri sıkıca tutmamızdır.
Zihin çok güçlü bir araçtır. Ancak onu evcilleştirmeyi öğrenmemiz gerekir. Zihninizi kalbinize bağladığınızda huzuru hissedeceksiniz. Kalbinizin derinliklerinde her şeyin yolunda olduğunu ve evrenin sizin dostunuz olduğunu bilirsiniz. Sevginin tüm varoluşun alt tabakası olduğunu anlayın. Mutlak bilinç, saf zeka ve ilahi güçtür. İçinizde yeterince sevgi olduğunda üstesinden gelemeyeceğiniz hiçbir sorun yoktur. Var olan her şeyi sevin. Çünkü her şey aynı varlığın bir parçasıdır. Bu tüm varoluşun alt tabakasıdır. Sevgidir. Sevgi dolu bir bilinç geliştirdiğinizde hiçbir sorun olmaz. Sevgi her şeyle ilgilenir. Bilinçli gözlemci olmak, kendinizde derin değişiklikler yapmak istiyorsanız öğrenmeniz gereken temel bir beceridir. Gözlemci olmak duygularınızın, dürtülerinizin, bedensel hislerinizin ve ince davranışlarınızın farkında olmak demektir. Bu bilinç durumunda kalmayı öğrendiğinizde sizi kapana kıstıran otomatik tepkileri tespit etmenizi ve tersine çevirmenizi sağlayacak farklı bir zihinsel sürece sahip olacaksınız. Davranışlarımızın, duygularımızın ve dürtülerimizin çoğu otomatiktir ve dikkatimizi o kadar meşgul ederler ki bu dürtü, düşünce ve duygunun ne zaman veya nereden geldiğini tespit edemeyiz. Tepkiyi tetikleyen his ya da düşünceyi tespit edemeden tepki veririz. Bir kez tepki veya reaksiyona girdiğimizde bu reaksiyonu tespit etmek ve tersine çevirmek çok zordur. Bu nedenle düşünceler ve duygular tarafından yutulmamak ve onlar tarafından sürüklenip hapsedilmemek için yargılayıcı olmayan bir gözlem durumunu sürdürmek oldukça önemlidir. Bu, burada ve şimdi elimizde olan ve bize çok arzuladığımız huzur ve özgürlüğün anahtarını verecek olan gerçek güçtür. Zekamız organik olsun.